Bu iyi. Bunu mutlaka koy sunuma.
Evet, ben de sevdim o lafı.
Hadi devam.
Ali Bey'in telefonu.
Efendim? Ha ne oldu ajan söyle.
O kim ya?
Mari bizim yeni asistan. Ne turnuvası ya? Ha tamam gelirim gelirim. Hadi konuşuruz sonra. Çok işim var. Öptüm.
Allah Allah, neyse. Babam geliyormuş. Sağ ol Hasan abi.
Hemen de baş köşeye kurulmuş kız. Dün bir bugün iki daha. Ali ile Bülent de sırıta sırıta dolanıyorlar arkasında kızın. Mari midir nedir ne karın ağrısıysa artık. Vallahi ben huylanıyım ha.
<laughs> Ya alt tarafı asistan, stajyer mi ne değiller. Yani ne diye kuruntu yapıyorsan?
E kız pek güzel.
He, olsun. Senin oğlanla karı budalası değil. Ne diye kızın günahını alıyorsan?
Ne bileyim ha. Daha oğlanla kız tam barışmadı. Ali bir yerde, Sinem bir yerde oturup duruyor. Korkuyorum kız aklını çelecek oğlanın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey, kötü bir şey kokuyor ya. Sen ne içiyorsan?
Mari aktardan yaptırmış bir çay içiyorum işte.
İlahi Esma. Bir de kıza laf ediysen. Bak, iyi kız işte.
Aman meraktan içeyim. İlaç almaktan iyidir.
Ne olacak peki Sadık Müdürüm, yani bundan sonraki prosedür ne?
Tam teşekküllü bir hastanenin psikoloji servisinden yeni bir rapor istiyor Milli Eğitim.
Ha, sağlık raporu gibi bir şey mi bu?
Yok, daha çok ikinci bir test gibi bir şey zannediyorum.
E o zaman bizim hastane olabilir değil mi mesela?
Olabilir herhalde. Ne diyorsunuz Sinem Hanım?
Ay ne bileyim Sadık Müdürüm yani. Ne desem bilemedim ki, çok şaşırdım, çok sevindim. Şok oldu benim için, çok sürpriz oldu yani. Bak sen şu işe ya. E ne olacak peki şimdi? Yani ikinci testi geçince Mehmetcan ne olacak?
O zaman ister devlet okulunda, ister özel bir okulda burslu olarak okuyabilecek.
Bak sen şu işe. Kerataya. E ayrılacak mı peki buradan o zaman?
Maalesef biz de üzüleceğiz tabii ama Mehmetcan'ın istikbali için çok daha iyi olacak. Siz isterseniz Ali Bey'le bir konuşun, bir karar verin, ona göre hareket edelim.
İyi tamam. Öyle yapalım o zaman. Ali ile biz bir konuşalım. Size de ben geri haber vereyim.
Tabii.
Sağ olun Sadık Hocam.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler. Ali Bey'e selamlar.
Baş üstüne. Sağ olun.
İyiydik be Mehmetcan.
Aa, annem gelmiş. Anne. Ne?
Ne haber yavrular?
Merhaba Sinem teyze. Merhaba Sinem teyze.
Ne haber?
İyi. Sen niye buradasın?
Sadık müdür çağırmış.
Sadık müdür mü? Ben bu sefer bir şey yapmadım ki.
Biliyorum kuşum, zaten kötü bir şey değil. Onun için değil yani. Anlatırım akşam. Hadi git sen sınıfına.
Ha, babalar ve çocuklar futbol turnuvası için mi geldim? Ben babama haber verdim, o geliyor.
Değil diyorum. Akşam konuşacağız. Hadi ikinci zil de çaldı. Hadi çık sınıfına hadi.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne demişler? Sizin hakkından imansız gelir.
Vallahi doğruymuş.
He vallah, sürüm sürüm süründüreyim Maho'yu hamiyet.
Daha ne kadar sürüneceksin Maho? Urfa'nın da bir şanı şerefi var. Kro.
Kırklareli Spor 1, Urfa Spor 0. Siye Maho.
Aman demeyin öyle Maho ama.
Ne olacak işte? Konuşuyorlar. Kurt kocayınca haliyle itlerin maskarası oluyormuş sen. Hay Allah'ım ya Rabbim, ne haliniz varsa görün be.
Hamiyete atarlanamıyorsan tabii.
Onun da böyle dalgayı geçerler tabii. Tabii. Yanlışsan Maho, yanlışsan. Böyle olmaz. Çıkacaksın hamiyetin karşısına, diyeceksin ki böyleyken böyle. O da size cevap verecek. Diyecek ki tamamdır ya da diyecek ki tamam değildir. Yanlış mı Maho? Doğrudur Maho. Aha. Vallahi güzel ha.
Maho!
Buyur ağam.
Niye koparıyorsun o gülleri? Ben ellerimle diktim onları oraya.
Ağam aslında koparmayan ben kesiyem buduyam yani daha çok çıksın diye.
Nereye gidiyorsun gece gece?
Ben nereye gideyim? Ben Sinem Hanım'a gideyim. Yani Sinem Hanım süt istemiş. Süt isteyince tabii gidip bakkaldan almasınlar dedim. Buradan taze taze içsinler diye buradan sağıp götüreyim dedim.
Nerede süt?
Süt nerede? Süt şeyde. Sütü ben şimdi sağmaya gideydim ağam.
Elinde gülle.
Yok siz bu gülü görmeyin ağam. Gül yok yani. Gül yokmuş gibi yani.
Ne yet? Yalancı deyus. Çabuk git çabuk gel. Hamiyete de selam söyle.
Ağam. <laughs> Tamam başına söylerim ağam.
Bit kadar aklı vardı. Onu da hamiyete kaptırdı hıyar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.